Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine bir soru cevap videosu günü. Silikon Vadisi ile ilgili sizlerden gelen soruları cevaplıyorum. Şu ana kadar çektiğim Silikon Vadisi ile ilgili olan soru cevap videolarını izlemediyseniz kanalıma gidip bunları da göz atabilirsiniz ve bu videoları da haftada birkaç kere yayınlamaya çalışıyorum. Çünkü sizlerden düzenli olarak sorular geliyor. O yüzden bundan sonrakileri de takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ve kendinizin de sizin de sorularınız varsa herhangi bir videomun altına yorum olarak bu sorunuzu bırakabilirsiniz. Düzenli olarak bu yorumlara bakıyorum. Eğer sorunuzu yollarsanız sorunuzu bir video olarak çekip yayınlamaya çalışacağım. Bugün yine sizlerden gelen bir soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Işıl Kılıç isimli arkadaşımız aslında benim hikayemi sormuş. Üniversiteden itibaren Silikon Vadisi'ne yolumun nasıl düştüğünü sormuş. Bunu kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Ki yani belki size de bir şekilde fikir verir, örnek olur. Ya da aklınızda böyle bir fikir varsa nasıl yapabilirim, bunun örneğini vermiş olabilirim diye faydalı olacağını düşündüm. Ben liseyi ve üniversiteyi Türkiye'de okudum. Ondan sonra Amerika'ya geldim. Liseyi Üsküdar Amerikan Lisesi'nde okudum. Bunun şöyle bir avantajı oldu benim için. Küçük yaştan itibaren İngilizcem iyiydi. O yüzden İngilizcemin iyi olmasında buraya gelmemin de büyük katkısı oldu. Eğer sizin de Amerika'ya ya da Silikon Vadisi'ne gelme gibi planlarınız varsa İngilizcenizin gerçekten hatasız olması lazım. Ama şu anda mesela İngilizceniz iyi değilse de çok da dert etmeyin. Dediğim gibi yani çoğu videoda bahsediyorum bunu. Çoğu şey kendi kendinize kendinizi geliştirebileceğiniz şeyler. Özellikle bu devirde birçok uygulama var, internette bir sürü kaynak var. Eğer İngilizceniz şu an iyi değilse hemen başlayıp internet üzerinden kendinizi, İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Üsküdar Amerikan Lisesi'nden mezun olduktan sonra Sabancı Üniversitesi'ne girdim ve hep liseden beri de zaten sayısal alanlara daha çok ilgim vardı ve dedim ki mühendislik okumam lazım çünkü bu benim daha çok ilgimi çekiyor. Sabancı Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okumaya karar verdim. Ve Sabancı Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okurken şunu farkına vardım ki ben aslında evet yani bu konular çok ilgimi çekiyor. Çünkü sayısal şeyler, matematik çok ilgimi çekiyor, hoşuma gidiyor. Fakat ben mühendis olarak çalışmak istemiyorum dedim. Nedense artık o zaman aklımdan ne geçtiyse çok da hatırlamıyorum. Marketing yani pazarlama alanına kaymak istiyorum ve bu alanda çalışmak istiyorum. Buna karar verdim. Ama açıkçası hiç aklımda Silikon Vadisi yoktu. Sadece işte kafamda böyle bir çok genel bir fikir olarak pazarlama yapmak istiyorum fikri vardı. Bunun için de düşündüm. Mühendislik okuduktan sonra ne yapabilirim?
Bir işletme master'ı yapayım, marketing, pazarlama alanına kayayım diye düşündüm. Ve Amerika'ya gelmeye karar verdim ve San Francisco State Üniversitesi'ne başvuruda bulundum. MBA programına, yani işletme master programına. Ve 2007 senesinde hemen üniversiteden mezun olduk olur olmaz buraya işletme master'ı yapmak üzere geldim. Ama hala buraya gelirken bile aklımda Silikon Vadisi'nde çalışmak gibi bir şey yoktu. Hala aklımda işte 2 sene burada master'ımı yaparım, sonra Türkiye'ye dönerim, büyük böyle güzel bir şirkette işe girerim, pazarlama alanında çalışmaya başlarım diye düşünüyordum. Daha sonra burada okumaya geldikten sonra buradaki biraz ortamı görmeye başladım ve burada benim tahminimin dışında çok bambaşka bir ortam olduğunu gördüm. İnsanlar burada bana soruyordu burada okula giderken işte mezun olduktan sonra nasıl bir iş yapmak istiyorsun, ne yapacaksın, planların nedir diye. İşte diyordum hep işte marketing yapacağım, marketing yapacağım diyordum ama açıkçası marketingin ne olduğunun bile farkında değildim. Yani marketing yapacağım diyordum ama marketing yapmak ne demek onu bile bilmiyordum. Hatta en büyük korkum insanların bana bu soruyu sormasıydı. Yani tamam marketing yapmak istiyorsun ama nedir yani, ne yapmak istiyorsun dedikleri zaman açıkçası bayağı bir kitleniyordum. O sorunun cevabını bilmiyordum. Yavaş yavaş buradaki ortamı görmeye başladım. Burada Silikon Vadisi'nin ne kadar heyecan verici bir yer, ne kadar büyük olanaklar olduğunu görmeye başladım ve çok ilgimi çekmeye başladı. Ve nereden estiyse dijital pazarlama alanını öğrendim. Bu alanda çalışan insanlarla tanıştım ve bu alanın bana tam uygun işte marketing marketing yapacağım diyordum. İşte bunu yapmak istiyorum, onun farkına vardım. Çünkü dijital pazarlama çok sayısal bir alan. Yani bunu yaptığın zaman için içinde çok fazla sayısal şey var. Ve benim tamamen hem marketing ilgimi çekiyor hem de sayısal olarak benim zaten güçlü olduğum bir alan. Tam benim yapmak istediğim iş olarak düşündüm. Ve bu alanda kendimi nasıl geliştirebilirim bunu araştırmaya başladım. Ondan sonra bayağı bu dijital pazarlama hakkında okumaya başladım. Ve fark ettim ki yani bunun okumayla bir yere kadar zaten okulu falan da yok. Bunu yani ben yapmadan öğrenemeyeceğim. Ne yapabilirim diye düşündüm ve bir şirkette staj yapmaya karar verdim. Ve dijital pazarlama üzerine staj yapmak için birçok şirkete başvurdum. Ve sonunda da bir şirket beni kabul etti. Ve 9 ay boyunca bu şirkette hiç para almadan dijital pazarlama üzerine staj yapmaya başladım. Şansıma o zamanki müdürüm yani hiç para almamama rağmen 9 ay boyunca beni çok iyi eğitti ve bu dijital pazarlama hakkında hakikaten altyapımı oradan aldım. Eğer yani şöyle söyleyeyim, eğer o altyapıyı almamış olsaydım zaten bu alanda Amerika'da iş bulmam, gerçek iş bulmam, bana para veren bir iş bulmam imkansızdı diyebilirim. Çünkü birazdan onu da bahsedeceğim. Yani ben mezun olduğumda biraz Amerika'da da çok büyük bir finansal kriz vardı. İşte 2008'de biliyorsunuzdur çok büyük bir kriz atlattı Amerika. Hiç kimse işe almıyordu. Ben de tam o zaman da mezun oldum ve o zaman da iş arıyordum. Bir yabancı olarak yani bir iş bulmam biraz açıkçası mucizevi bir şeydi.
Dediğim gibi eğer bu altyapıyı yapmamış olsaydım bir staj yaparak zaten kesinlikle bir iş bulamazdım bu alanda. Bu 9 aylık stajı aynı zamanda okula giderken yaptım ve 2009 senesinin sonunda da artık okuldan mezun oldum, tezimi de verdim ve bir senelik çalışma iznim başladı. Amerika'da işte bir master yaptığınız zaman okuduğunuz bölüme göre bir sene ya da 3 sene olmak üzere size bir çalışma izni veriyorlar mezun olduktan sonra. Bana da bir senelik bir çalışma izni verdiler ve bu çalışma iznim başladı. Bu yüzden de artık bu para vermeyen stajdan gerçek bir işe geçme vaktim gelmişti. Ben de birçok şirkete başvurdum. Dediğim gibi biraz kötü bir zamandı çünkü hiçbir şirket alım yapmıyordu, işe alım yapmıyordu ama işte bu 9 ay boyunca bu dijital pazarlama alanında iyi bir altyapı oluşturdum bu stajı yaparak ve şansım da yaver gitti. Ufak bir dijital pazarlama şirketinde, 20 kişilik kadar bir şirkette iş buldum ve başladım 2010 senesinin başında. Bu benim hayatımdaki ilk gerçek işimdi ve rolüm de Search Engine Marketing, yani arama motoru pazarlaması, işte arama motorlarında reklam kampanyalarından sorumluydum. Ve bu şirkette bunu tek yapan kişi bendim. Ne benim müdürüm bu işi biliyordu ne de başka biri. O yüzden yani tek başıma adeta kendi kendimi eğiterek işi yaparken öğrendim. Bunun bana bayağı bir katkısı oldu. Çünkü yani çok zorlandım ama başka çarem yoktu. Kendi kendimi geliştirmekten başka. Bu bir sene bu şirkette çalıştım ve bu bir sene boyunca resmen bu zorluk içerisinde bu işin ustası konumuna geldim. Benim için yani çok zor oldu ama ilerisi için de benim için bayağı iyi oldu diyebilirim. Ve bu şirkette çalışırken de bu şirket benim uzun vadeli çalışma iznime başvurdu. Bunu bir önceki videolardan birinde bahsetmiştim. H1B adlı bir çalışma izni var. Bu şirket bana bu vizeye başvurdu ve aldı. Böyle de bir benim için avantajı oldu. Neyse ben bir sene bu şirkette çalıştıktan sonra artık yavaş yavaş başka bir şirket, daha büyük, daha geleceği olan bir şirkete geçmenin benim için daha uygun olacağına karar verdim. Ve ben düzenli böyle gerek Türklerle gerek bu marketing alanında bu San Francisco'da birçok böyle bir toplantı oluyor. Bunları düzenli olarak gidip insanlarla tanışıyordum. Gittiğim bir Türk toplantısında çok yardımsever bir Türk'le tanıştım. Bu Türk Anchor Free diye bir şirkette bir üst düzey yöneticiydi. Anchor Free Türkiye'de çok kişinin bildiği bir şirket. Belki şirket adı olarak değil ama ürünleri Hotspot Shield VPN. Türkiye'de çokça kullanılıyor. Yasaklı sitelere giriş için kullanılıyor. Özellikle son birkaç senede bayağı bir popüler oldu. Bu şirkette yöneticiydi. Bu yaklaşık işte 2011 senesinden bahsediyordum. Ve beni işe aldı bu Türk kişi.
Bu 2011 senesinde AnchorFree hala yani bayağı ufak bir şirketti. 15-20 kişilik bir şirketti ve beni ilk marketing elemanı olarak işe aldılar. Kullanıcı kitlesi de çok büyük değildi ve ben ilk marketing elemanı olarak o kullanıcı kitlesini büyütmekten sorumluydum. Ve ilk Search Engine Marketing yaparak burada yine başladım. Ve çok büyük bir kısa vadede hem Search Engine Marketing yaparak hem de yeni alanlarda da kendimi geliştirdim. Ve yeni alanlarda da bu şirketi büyüterek bir sene, iki sene içinde kullanıcı kitlesini yüz binlerden milyonlara taşıdım ve çok büyük etki sağladım. Bu tarz şirketlerde de çalışmanın böyle bir faydası da oluyor. Bireysel olarak çok büyük katkı sağlayabiliyorsunuz ve etkinizi çok kısa sürede gösterebiliyorsunuz. Bu kişisel olarak size çok büyük bir tatmin duygusu veriyor ve şirkette de insanlar size çok büyük saygı duymaya başlıyor. Böyle bir artısı oldu benim için ve bu şirkette şirketle beraber büyüdüm. Şirket işte o zaman girdiğimde 2011 senesinde 15 kişi falandı. Şu an 100 kişiyiz ve ben yaklaşık 3 senedir pazarlama takımının başındayım. Şu an 500 milyon kişiye ulaşmış, kullanıcı kitlesine ulaşmış bir şirket ve yaklaşık 7 kişilik bir pazarlama takımımız var ve ben de bu pazarlama takımını yönetiyorum. Yani ilk pazarlama elemanından pazarlama takımının yöneticisi konumuna gelmiş bulundum 6 senede. Yani özet olarak öğrenci olarak kafamda hiçbir plan program yokken geldim. Şansa bazı şeyler gelişti. Bazı şeyleri gördüm, istedim, onun üzerine çalıştım. Doğru yerlerde bulundum. Çok insanla tanıştım. Bu insanlarla tanışmamın beni bir sonraki adımımı atmamda çok büyük etkisi oldu. Ve hiç aklımda olmayan bir noktaya gelmiş oldum. Böyle bir maceradan geçtim. İşte yaklaşık 10 sene oldu Amerika'ya geleli ve böyle bir yolculuktan geçmiş oldum. Bundan sonraki hedeflerimde de açıkçası kendi işimi yapmak var. Ve yakın zamanda da bunu gerçeğe geçirmek istiyorum, bu hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. Ve buradan da yavaş yavaş gerçekleştikçe sizlerle bunu paylaşacağım. Umarım bu hikayem hoşunuza gitmiştir. Belki kafanızda olan bazı soruları cevaplamıştır. Ve belki de biraz da ilham kaynağı olmuştur umarım. Dediğim gibi bu soru cevap videolarını sık sık çekmeye devam edeceğim. Eğer başka sorularınız da varsa çektiğim videoların altına yorum olarak sorunuzu atın. Dediğim gibi yorumları çok düzenli olarak bakıyorum. Sorunuzu yine bir soru cevap videosu olarak çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.